Merhaba ShiftDelete.net izleyenleri, ben Erdem Papuçyan. Bugün SoccerTen adlı oyunu oynuyoruz. Bu gördüğünüz gibi şurada Ronaldinho abimizin bir oyunu. Bize nasıl bir nasıl iyi bir futbolcu olacağımızı anlatıyor oyunda. Oyunda çömez bir futbolcuyuz. Antrenman sahalarımız var. Bunlar da gelişerek daha iyi bir futbolcu olmayı amaçlıyoruz. Oyunun mantığı bu. Bu antrenman sahalarında antrenman yapıp kendimizi geliştiriyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Serbest vuruş antrenmanı, hız, dayanıklılık, her şeyin antrenmanını yapabiliyorsunuz. Buradaki tüm alana, sağ, tüm sahaya antrenman alanları yerleştirebiliyorsunuz şöyle. Tabii bunun için para gerekecek ve şu an bizde <laughs> yok maalesef. Ve bundan sonra da maçlara çıkıyorsunuz. Şöyle bir maç oynayalım. Bir maç yapalım. Oyun hem iOS hem Android platformunda mevcut. Çok büyük bir oyun da değil fakat yine Windows Phone platformunda yok maalesef. Şöyle bakalım. Oyun belli bir futbol mantığında ama şöyle doğru karar vermenize dayalı bir oyun. Mesela kısa pas verelim. Size iki farklı seçenek sunuyor. Uzun pas, kısa pas, şut, orta, duruma göre. Burada savunma da yapabiliyorsun. Mesela sağdaki adamı iki kişi kontrol ediyor. Soldaki adamda herhangi biri yok. O yüzden sol tarafı yani sarıyı seçip topu kesmeye çalışıyoruz. Ama kesemedik. Kötü karar verdik. Evet, yine defansta baş başa kalmışız. Araya girelim. Oyun başlarda kolay. Başlarda hep doğru kararları ver-, veriyorsunuz ama oyun ilerledikçe gerçekten zorlaşıyor. Sizi çok zor durumlara sokuyor. O yüzden genelde verdiğiniz paslar yerine gitmiyor. Gol atamıyorsunuz ve kaybediyorsunuz. Genelde böyle il-, ilerliyor. Mesela şu durumda dört tane rakip oyuncu var. Ben yalnızım. Hoş bir durum değil. Nerede bu defans? İşte. Oyunun temel mantığı bu. Ya, futbol oyunlarını sevenler için güzel bir oyun bence. Evet, topu kestik. Bunlar başarılı hamleler. Bundan sonra ileri bir pas atalım. Uzun pas atalım. Kaybettik. Kendinizi geliştirerek daha doğru tercihler yapmak daha rahat olacaktır. Yani doğru pası vermek ve doğru şey yapmak güçlenerek, tekniğinizi geliştirerek daha rahat olur. Bakın Ronaldinho bize neden antrenman yapmadığımı soruyor. Hemen biraz çalışalım. Antrenmanlarınızı buradan topluyorsunuz, gerçekleştirdiğiniz antrenmanları. Bunlar gelişiyor zamanla. Evet, oyun bu şekilde. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.